Teknik Öğretmenim kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomda masaüstü bilgisayarı kablosuz internete nasıl bağlarız onu göstereceğim. Arkadaşlar bu konuyu öncesinde paylaşmıştım. Sorular geldi. O sebepten dolayı tekrardan paylaşıyorum. Bir masaüstü bilgisayarı kablosuz olarak internete bağlamak için şu şekilde wifi adaptörü diye bahsettiğimiz cihazlar var. Bu bir flash bellek değil. Videoda özellikle flash bellek zannedip de soranlar vardı. Bu şekilde wifi adaptörü diye bahsettiğimiz cihazı alıyoruz. Driver programını kuruyoruz ve kullanıyoruz. Bunun farklı marka ve modelleri var. Bakın elimde antenli olanı var. Şu şekilde mouse alıcısı gibi küçücük mikro olanı var. Şu markayla arkadaşlar bu marka aynı. Fakat bir antenli bir antensiz. Şu da daha farklı bir marka ve model. Bunları temin ederken hızına, yani üzerine megabit e, cinsinden arkadaşlar hızına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şu eski bir model fakat üç yüz megabit hızında. Bu da eski bir model arkadaşlar. Bu da yüz elli megabit hızında. Normal bir laptop'tan modeme bağlandığımız gibi kaliteli bir şekilde, hızlı bir şekilde internetimizi kullanabiliyoruz. Herhangi bir gecikme yok. Şu da biraz daha son versiyonlarda antensiz olarak kullanıyoruz. Bu cihazı kullanabilmek için masaüstü bilgisayara bu cihazın, cihazların hangi cihazı aldıysak onun driver'ını kurmamız gerekiyor. Ürün şu şekilde paket halinde geliyor ve içinde şöyle C D çıkabilir arkadaşlar. C D üzerinden kurabilirsiniz masaüstü bilgisayarınızda veya U S B kabloyla bilgisayarınızdan masaüstü bilgisayarınızda internet paylaşıp internet üzerinden bu ürünlerin artık hangi ürünü aldıysanız driver'ını indirip kurabilirsiniz veya farklı bir bilgisayara driver'ı indirip flash bellek üzerinden yine kurabilirsiniz. Dördüncü yol olarak da arkadaşlar driver'ı cep telefonunuza indirirsiniz, U S B kabloyla bilgisayara atarsınız ve driver'ını kurarsınız. Bunlar sorulan sorulardı. Daha sonra driver'ı kurduktan sonra arkadaşlar cihazı takıyoruz ve kullanıyoruz. Ben örnek olarak driver kurulumunu göstereceğim. Fakat siz hangi ürünü aldıysanız onun driver'ını kurmanız gerekiyor. Evet, şimdi driver kurma aşamalarına geçelim. Arkadaşlar driver'ı kurduk. Şimdi cihazımızı takıyoruz. U S B portuna takıyorum. Ee, gördüğünüz gibi şurada internetimiz gelecek. Şöyle cihazımızı tanımlama yapıyor. Evet, bakın Wi-Fi e, işareti geldi. Bu şekilde arkadaşlar Wi-Fi bağlantıları geldi. Ben öncesinde bilgisayarımı kurmuş ve şifresini girdiğim için video kısa sürsün diye direkt bağlandı arkadaşlar. Bu şekilde internete bağlanabiliyoruz. E, masaüstü bilgisayarı kısaca bu şekilde kablosuz internete bağlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, e, sorularınızı yorum kısmında sormayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.